Geldi geldi.
Ben bilmiyorum ne durumda.
Buraya S C'si var değil mi?
Kanka bura, bura bitti mi? Buff'lı oynasın zaten o ya. Bura bitmiş kanka, dön. <clears throat> Buff'lı oynat kanka onu. Çara ölmez o. Defansa.
Tamamdır. S C basmış galiba. Onu da atamıyorum.
Aa, Battle
What D C mi?
Ya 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 report şey ya book.
Runtime error.
Runtime.
Hmm.
Allah affetsin o runtime'ı zaten.
Önümüz geliyor.
Kanka
Gelsin abi.
Ben anlamadım.
bir T S istiyorsun.
Ne kodum oyunundan iyice lanet ettirdiler.
Oy oy oy.
Gel geri. Gelsene bir geri. Böyle bodozuma gireriz. Evet. Solun da geliyor. Bir link atacağız sol çite doğru. Sağlı koş. Sağlı koş. Devam et sağlı.
Warrior bir geçmemiz lazım, evet.
Bak Chaos Stone'un önüne doğru hazır.
Evet.
Tam sollu. Devam et, devam et. Duracak onlar. Devam et. Git. Hazır. Atla vur torlu. Görmediğin yerde atla vur sen. İki adım at
Atacağın yere.
Tek yediler ki.
vur yere.
Tek yediler.
Öldüler ki.
Tek yediler.
Ablan dediğimde atlasaydın ağacı atladın amına koyayım. Gel gidelim. Gel Malis'le. Şşş. Sağım var. Düm, dümdüz koş, sana attım onu ben. Dümdüz koş.
on bende.
Tor attım buraya da şimdi.
dokuz yüz altmış.
Evet,
Sağ arkası
Da geldi.
epey bir ileride.
da var arkası.
Geri gel, geri gel. dokuz yüz altmış.
Kanka on sende.
On kan mı oğlum? Ne, ne amına şey mi bu? Hellblade mi amına? <laughs>
Epe bottu bastım ben ölmüyorum.
Kanka ilk on bende dedim ya. <laughs>
Ben görmedin zannettim. Mageleri on K kaldırdım direkt.
Dedim ya on K attım diye.
E, kafan var. Kafan dönsene. Birliği tara.
Tarıyorum.
Çekildiğin gibi tara.
Bir varımı
Gel ben.
On adım tek.
aldım.
Tamam devam et. Tara tara.
Fatih Zanko'ya versene kanka.
Vereceğim. Al verdim. Tara orayı. Soldaki mage var T P yapan. Gence sana geliyor D B'li. Sağında bir tane yeni çekilen var. Bu ne oğlum? Tek yiyor adam.
On adım. Enes.
Attım tek. Gel geriye doğru dön ya. Toplansınlar. Gel attım onu.
Alsana Ogi.
Gel bu tarafa doğru. O bowl'a güzel adam gitti ya. Onlara gidelim.
Watt geldi herhalde.
Hı, geldi geldi.
Mageler bizim şeyde. Kapı önünde.
Attık ton. Atın ton. Kanka sen neredesin?
Kapı önüne doğru gel kanka orada.
Tamam gördüm ben seni, koş.
E gitti az önce beni tekliyorlar. Gelin lan. Oy yan taraf.
Sağın çok güzel.
Sağ, var mı bir link?
Var.
Koş. Tam ortalı atla. Torlu.
Ece adım.
A, tor atamadım. Taramaya devam et. Lena'ya kür attım ben.
On adım.
on K atarsın. Koş. Solda bir tane Prius var. Dön ona D B'li. Fullledim. Fulllemedim. Devam et. Oraya doğru oyna. Oraya doğru. Onun soluna doğru devam etsene. Onun soluna doğru. Çitlere geç.
Ece'nin adım.
Sol, en sola doğru. Aynen devam et. Devam et. Bol girişe doğru oyna. Solda bir tane Prius var. Çevirsene rotayı yüzde elli D B mas git. Küra, küra doğru tek girmesi lazım.
Bir on adım.
Kralsana.
Dön.
Kanka kilitlendim arkada, kilitlendim arkada.
Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Al, aldım onu. Bana doğru gel. Torlu kafam tararsın.
One shot.
Atamadım.
Arkada on adım.
Okçular geliyor arkadan. Var mı bir link? dokuz yüz altmış.
Yok kankam.
Tam dümdüz koş o zaman. Kalkan tak koş. Tor uzat. Sollu sollu suya doğru.
Mageler.
Tor attım. Eko vur. on çevirdim.
On adım.
Koş.
Bıraktım.
Taramaya devam et.
Abi bir arkası daha var okçu. Yakalarsak ne hala, yakalayamazsak Allah'a emanet. Tamam gel dön geri bowl'a gidelim.
Oy güzel kase.
Avuğa. Sağ üstümüz mage. Sol önümüz de mage. Sağ üstümüze çıkalım. Şu birliğe vurursun. Şu birliğe vur.
Selam.
Aleykümselam. O birliğe vur. Devam et, devam et.
C C.
Yeni birliğe vur. Desin ben de hazır. At at scrim'le başla birliği de böyle. Malis attım. Sağdaki parti başkanı Torlu. Arkandaki Warrior Bob Silk. Tek yedi.
Altın var, altın var. Tam bir parti match.
Tamam git vur. Dümdüz vur. Atlattır. Aldım onu. Almadım. Manasını çektiler onun, bizimkiler vurucu.
Galiba
Yok oldular ki.
Ben görmüyorum.
Baba bizim mageler pirana gibi amına koyayım ya.
<laughs> Görmedim vallahi. Nereden çıktı onlar amına koyayım? Ağacın içinden falan mı çıktılar?
İyi günler lütfen Furki ver. Sağ olasın Serdo.
O önü,
Furki teşekkür ederim.
Mele geliyor.
önün geliyor. Geri gelsene kanka.
Sağda var evet.
Kuryan kırdığında info ver bize.
Sollu gel. Sollu gel. Ben söyleyeceğim sana kanka. Ben ben demeden kırma. Gel bana.
Arkası mage.
Tamam gel gel. Biliyorum gördüm. Asas des attıracak için torlu.
Kuryan'ın iki var değil mi?
Eko hazır. Dön arkana. Vur yere varıyorları torlu. Attım onu. Atmadım.
Gelme bana.
Kaçıyorum körüm. Kaçıyorum körüm. Mage W R nerede Mage?
Onlar öldü galiba.
Tam burada. Dön arkana. Soldaki birli varıyor'a doğru yürü.
Magele magele vatat vatat vatat. Vatat vur.
At at.
On adım.
Attım onu. Ben attım.
Yandan vuruyorum amına koyayım ekoları.
Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok. Devam et.
dokuz yüz altmış.
Önüm.
Vallahi yandan vurdum kill aldım ya.
Ben kördüm o yüzden attım. Sağ önüm var galiba aynen. Devam et. Var mı orada adam daha? Tepede.
Var var.
Yok.
Karısı var gibi. Ya yok
Hadi var var.
Okçu birli Malis yedi.
gibi de ya. Her an yok olacaklarmış gibi.
Arkana dön.
Aliço.
Devam. Gel arkana, mele gitti oraya ya. Bu ne abi? Zıpla vur yere, zıpla vur yere. Başka bir şey yok mu ya? Yaydı. Sağ önüm mage gel.
Varyo'nun başka bir şey yok ki.
Beklesen arkana.
Meleğiyle kapışırız ya.
Arkana bekle. Arkana bekle. E, port kür attım ben topa.
On adım.
Attım onu. Buraya fulllemedim. Koş önüne doğru şimdi. Tam koş.
dokuz yüz altmış.
Ortadaki birliği kırmaya git yaklaş. Git Malis.
On adım.
Malis kır. Koş. Kırman olmadığını da söyle. Mageler vuruyor kanka.
Sol, sol bahçe var evet.
Aynen kırmadı. Oy oyunu çok
Döndüm.
Sağ çiti gördün mü Aliço?
güzel. Öldüler.
Gördüm sağ çitte de sol da vardı. Hangisine döneyim kanka solsa?
Vuruyorlar vatat vur.
C C.
Aldım onu. Batat vur attım onu. Pot bas. Buradakileri kurtardım ya.
Bir on adım. C C.
Devam et. Ta- tara burayı, tara burayı. Zanku Tekon. Pot bas. Ay, içim var için. Ta- devam etsene taramaya. Birliğe vur. Debele. Ben öleceğim ha.
Onuna alamadım kanka.
Benim ara, arada.
On adım.
Sen bariyerleri tut kanka. Ben ölürüm zaten tek staff.
Tepen mage geliyor. Bir, bir tur es versene.
Burada.
Kirli
Bir tur es ver. Arkadan gel. Bir tur arkadan gel.
Giderim oraya.
Tamam gel gel. Gidiyorum ben. Yok senin blinkin kalsın kanka. Onlar vuruşacak zaten. Kör attı kanka da tutamadım birini. Aa tuttum. Birledim. Doğru mu birledim lan?
Tamam tamam biz orada e, görüyoruz, kör değiliz.
Biz kör değil.
Ya, okey. Sağına dön, sağına dön. Tam sağına dön. Sola atlarız gel. Şu birliğe doğru koş. Şu birliğe de.
Sol meş geldi.
Sola blink hazır. Atla vur torlu. Atla mage vur vur. Devam et taramaya ondan sonra. Devam et devam et. Tara tara tara. Priest'e vursana. Evet. Malisi solda. yedi. Tamam çok iyi. Gel sağlı.
Seyirciler bitiyor.
S C bitiyor.
C C bitiyor.
Tamam basalım abi. Payka hareketlendi bas. Önüm mele geldi direkt bas. Yürü meleğe koş. Kafa atsana en arkadaki küçük Priest'e git. Kırman var değil mi dostum? Gel. <laughs> Ortadaki D B'ye vur. Sabı yok. Git birliğe vur D B'le. En sağdaki küratana git.
Bir tane arkada kaldım.
Küratana git.
C C.
Malis. Küratana git.
Aldım C C.
Sapattım. Küratana vur. Arkana eko eko hazır.
Vardım.
Dön varıyorları yere vursana.
Kafan kör.
Asas var içinde. Geliyor. Bekle. Tamam bırak iptal. Birli varıyor'a vur D B'le. Koş tepeye doğru. Duran küre duran Priest'e vur. Soldaki P Helatana git.
Sıkım yedi, sıkım yedi, sıkım yedi.
Helatana git. Helatana git. Malis Helat.
Nice.
Koş ileriye doğru.
En son Magis.
Tam sola koş. Önünü kes D B'le.
Bende Mage.
Sıkırmat.
Reset vur.
Malis de attım. Tek yiyebilir bu arada. D B Malis. Oturdu.
Eko vuracağım ona. Kafanın bittiği yere bak.
Devam et, devam et, devam et.
Kafa bitti ama öldü.
Hava tor...
Nice kanka.
Öldü öldü.
D B yok galiba. elli altı D C C.
Evet o da öldü.
Yukarıda. Yukarıda.
Yok D B'si öldü öldü.
O yukarıdaki C C'si ya.
Çekemeden öldü, o da öldü.
Kanka konuş bakayım. Sesin gelmiyor kanka senin.
Kim, benim mi?
Koruyanı.
Önü topladım gel.
Gördüm koşuyorum. Yakalayabilirsem. Evet bana çıkacak hazır. Atla bana iki adım at sollu vur yere kanka. Devam et. Soldan soldan git. Bahçeye doğru, bahçeye doğru, bahçeye doğru koş. Encir bası birliğin üstüne doğru. Komutçuları o.
on kalacağım kanka.
Attım ben onu. Sen koş partiye. Gel devam et. Topluyor mu? Yok. Yok.
Arkası topladım.
Yok yok toplamıyor. Sağlı gel toplansın o ya. Bitirme adamı. Var mı adam kaldı mı burada? Yok. Gel bizim bol güçle koş. Bizim bol güçte bir şeyler var gibi. Abi herkes bizim kapı önüne gidiyor. Yine kesin bizim kapı önü kapandı. Ne var oğlum bu kapı önünde amına koyayım kapı önüne koşuyorlar.
Kanka görevi bence S C WoW'da taşımaları lazım ya.
Oo oğlum bura çok iyi kanka. Bura bayağı adam var ileriye doğru. Sağım var koşsana sağına. En sağ onun sağı da mage kanka. Sağlı git. Dümdüz birliğe vur.
Bizi görmüyorsunuz mu oğlum amına koyayım?
Yandaki yüzde elliye vur.
Ben anlamadım.
yüzde elliye vur. Onu kes kanka.
Görünmez mi?
Aynen. Gel mage ile beraber yürüsene kanka. Tam önüne blink açız koş. Destler bizim mage de hazır. Tam sağlı koşu yolun hazır.
Bir adım uzatma kanka.
Oğlum dur lan niye atlıyorsun?
Gel gel oğlum da korkudan ölürler amına koyayım.
Şey yeme ekledim ya.
Manyak ama. <laughs> Şu birli de
Korkudan ölür bunlar, saldır amına koyayım.
bir önünde.
İki topu.
Baksana Bata kanka tek başına gitti, korusu ona kadar kovalıyor ama amına koyayım.
Yok amına koyayım gittiler ya.
Gel gel. Şunu kessene şu yedi. Dembele.
Hadi.
Öndeki okçuya vur. Yandaki gelen var ya silik. Burayı temizlemişler kanka. Tertemiz burası. Kesin burayı komple. Encir basıyor oğlum adam ya. Batı attım.